<laughs> Kralı, çayın doldu da gel buraya, buraya gel sen.
Evet. Ya ben ya.
Ben yiyorum kardeş. Rüzgar çıktı mı bayrak çok güzel dalgalanıyor. Bulutların üstünde ekmek yemek. <laughs> Ya kaç kişiye nasip olur? <laughs> Şuraya bak ya. Öyle deme kral ya. Bu bir sevda ya. Bir yandan da ekmek yiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. <clears throat> Bak bak. Kral şu tarafa bir baksana. Bak bak. Arkadaşlar bu sis değil bakın. Kusura bakmayın, ağzımda ekmek var. Affedin beni.
Sis bu.
Heh?
Bu sis.
Sis mi bu? Duman değil öyle bu şimdi. Duman su buharı. Bu su buharı. Duman. Sis duman. Bu su buharı. Heh. Bak bu su buharı. Yani içi su, nem. Nem bu. Şimdi bu zirveye çıkıp karasal iklimle birleştiğinde Bayburt tarafında çok yoğun bir serin esintiye sebep oluyor. Klima gibi. Evet. Klima gibi. Bu bayrağı asanın da ellerine sağlık.
Bayrağı sana ben astım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada çay içip ekmek yemek. Bu da ayrı bir zevk. Onu da söyleyeyim ben. Bu farklı bir şey. Allah hepinize nasip etsin buraları gezmeyi. Sevgili hemşerilerim. Geldiğinizde Kırklar Mescidi'ne çıkmayı, Kırklar Dağı'na çıkmayı unutmayın. Nereden gelebilirsiniz? Korkosor Köyü'nden. Yani Ardışgöze'den gelebilirsiniz. Bak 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 aşağıda Şekersu Yaylası, ilerisinde Taponos Yaylası görünüyor oralar. Karşıda Dumlu'nun yaylası. Daha karşıda efendim dünyanın en tehlikeli yolları. Derebaşı virajları. Evet.
Burada şu an kahvaltı yapıp ekmek yemek. Bazıları gider Antalya'da denizin kenarında yalandan caka satarlar. Vay efendim. Ya şu güzelliğe bak. Ulan gördüğün ne senin? Kumsal. Ulan benim kardeşim sen hiç Kırklar Tepesi'ni gezmedin mi? Hiç sen Soğanlı'ya